Yani şu kalekollarda o otomatik silahlar var ya.
Evet.
Dakikada ne kadar atıyordu?
üç bin daha gelişmişleri varmış. dört bin atabiliyormuş dakikada. Aynı.
Dakikada üç bin mermi, dört bin mermi. Adam oraya nasıl gelsin ya?
Evet.
Dakikada dört bin, ya kafasını kaldıramaz. Başını kaldıramaz yani.
Evet.
Adım dahi atamaz.
Tabii.
Bazen nerede oldukları belli olmuyor. Bütün araziye, yani gelişi güzel ateş edileceğini düşünseler bile, kanı iliği çekilir ya, mutlaka rast gelir bu der.
Doğru.
Ya müthiş korkarlar. Onun için bu otomatik silahlardan mutlaka kalekollara en az üçer dörder tane alsınlar. Parası neyse verelim. Yahut imal etsinler. Ya zor bir teknoloji değil bu, gayet kolay yani. Kendi mühendislerimiz de yapabilirler. O otomatik hafif silahlar özellikle. Ya çocuk ondan mı uğraşacak ya? Bir daha göster.
Video olarak.
Evet. Mesela bu çok mükemmel bir silah.
You would get from the recoil of a belt-fed gun, at sea as well as in the air. The choice of rounds is also extensive. Firing at night, you can clearly see just how accurate and dominating this weapon is.
Ya özellikle şu silah çok önemli.
Evet.
Hafif silah. O zaman askerin kendine güveni de çok artar. Ya öyle hantal bir silahla kolay mı ya? Alacak bilmem, nişanlayacak bilmem, mekanizmasını çalıştıracak falan, tak bir tane patlayacak. Adamlar umurunda bile olmuyor.
Doğru.
Zaten heyecanlanıyor çocuklar orada. Çünkü ani baskın olunca e, heyecanlanıyor insan tabii ki bu. Ama otomatik silahta hedef gözetmeye gerek yok. Yani gözü kapalı ateş etse ortalık cehenneme döner. Ve hiçbir şekilde de yanaşamazlar. Onu bildikleri için de adım atamazlar. Silahın caydırıcılığını askerimize mutlaka kullanalım.
Evet.
Yani dünyanın en iyi teknolojisini elde etmek bizim için farzdır. Yani Müslüman için dünyadaki en iyi silah teknolojisini elde etmek farz ayındır, farzdır. Kur'an'ın hükmü açık. Allah'ın hükmü açık. Bekletmeye de gerek yok. Ama ben damla kan aksın istemem. Silahın caydırıcılığını kullanalım.
Ya mesela korkuluk konuyor, karga marga gelemiyor. Değil mi? Yani mesela köpekler için de öyle yap- yapılıyor. Yani vahşi köpekler için falan. Korkuluk yapıyor, gelemiyor. Silah korkuluktur. Adam gördü mü gelemez. Konu bu. Yoksa silahın kullanılmasını biz asla istemeyiz. Allah vermez. Yani kan akmasını istemeyiz. Ama bir kalekolda böyle modern silahların olduğunu bildiğinde adam, yani deli olması lazım oraya gelmesi için. Çünkü dağı taşı cehenneme çeviriyor. Nasıl gelsin? Mesela İran elinde böyle silahlar var. E, Türk, İsrail'de var.
İsrail'de çok fazla. İsrail ordusu çok çok küçük olmasına rağmen silahları en güçlü olduğu için Orta Doğu'da hiç kimse bir şey yapamıyor.
E, tabii ki. Bizim hiçbir eksiğimiz yok. Paraysa para, imkansa imkan, teknoloji teknoloji. Mühendislerimiz bayağı yamanlar.